Abi ne yaptın, bütün bütün civcivleri kucağına almışsın.
Onlar benim bebişlerim. Tekini sevemiyorum. Sığdıramıyorum. Hepsini birden kucaklayacağım bunları böyle. Böyle hepsini birden kucaklayacağım. Seveceğim onları.
Boğdun hayvanları abi, bırak.
Onları böyle böyle sıkacağım sıkacağım sıkı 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 sıkı.
Aman aman kafası kalmış nerede?
Yerim onların ballarını. Gelin kucağıma, gelin kucağıma. Ha. Gelin kucağıma. Kucağıma gelin. Yerim sizin ballarınızı. <laughs> Şunlara bak ya. Yerim o horozlarımı. Horozlarımı benim yerim onların ballarını ya. Hadi bakayım geçin yerinize. Geçin. Kucağı sevdiniz siz artık daha hep kucaktasınız.
Bunları aynı şekilde alsan bunlar boğulur abi.
Hı hı. Çık onları da birkaç tanesini seveyim onlara. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk onları da. Onları da bir seveyim.
Bunlar da avuca geliyor değil mi?
Oh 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 oh. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Yerim onların ballarını. Yerim onların çocuklarını ya. Geçin yerinize bakın siz.